İyi akşamlar arkadaşlar. 13 Temmuz Pazartesi. Kısa kısa bir değerlendirme yapacağım arkadaşlar. Öncelikle endekse başlayalım. Endeksi arkadaşlar Twitter'da yazdım biliyorsunuz, takip ediyorsunuz sanırım. 114.006 kapanışlar kesin stop olarak gözüküyor demiştim. 114.000 altında henüz bir kapanış olmadı. 114.000 altında kapanış olursa hala stop geçerli arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Cuma günü 112'ye kadar bir düşüş oldu. Ancak oradan bugün bir tepki hareketi geldi. Kapanış da zaten Cuma günü güzel olmuştu. Yani 114.000 üstünde yapmıştık. 114.800 civarında yapmıştık. Şu an için bu 21 günlük kırmızı ortalamamız 114.795 gözüküyor. Sol tarafta görebilirsiniz EMA 21 114.795. Ben bunu 114.000 olarak alıyorum. 114.000 altında kapanışlar bence stop gerektirir. Benim şahsi düşüncem bu şekilde. <clears throat> Peki şöyle bir şey var tabii. Yani daha önce stop olan arkadaşlar da olabilir. 116 binde, 117 binde ya da 119, 120 bini gördüğü zaman da stop olmuş olan arkadaşlar olabilir. Onlar için ise bence oyuna dahil olma yeri 120 bin üstündeki kapanışlardır. Yani 120 bin üstünde kapanışlar, 120.500 civarı üstü kapanışlar olursa oyuna dahil olabilirler diye düşünüyorum. Tabii orada tek bir şart var arkadaşlar. 120 bin stop olarak kabul ederek gene oyuna dahil olmak gerekiyor. Yani bunun başka bir yöntemi yok arkadaşlar. Eğer endeks buradan 120 bin üzerinde, yani şöyle söyleyeyim daha doğrusu, yani 116, 117 ya da 119, 120 o civarlarda ben sattım, nakite geçtim, stop oldum ya da her neyse. Diğer arkadaşlar varsa bence şu anda endeksin bulunduğu yer hepinizin bildiği üzere zaten riskinin çok olduğu bir bölgedeyiz. Bence şahsi kanaatim, eğer stop olduysanız 120 bin üzerinde akıma eşlik edebilirsiniz. Ama tabii burada her zaman söylediğim bir şey var. Yani endeksteki yani borsadaki paranız, bunu Twitter'da da birkaç kere sanırım yazmıştım daha önceleri. Benim şahsi fikrim %30, %40'ı geçmemesi lazım. Alışlar ve satışlar da kademeli olması lazım. Yani şunu demek istiyorum. 120 bin üzerinde eğer nakitteyseniz, stop olduysanız daha önce ya da sattıysanız 120'lerden 120 üzerinde kapanışlar görürseniz, örnek veriyorum 3 TL'niz varsa 1 TL'lik akıma eşlik edilebilir diye düşünüyorum. 121 oldu, 122 oldu, 123 oldu. Endeksin yani hava olumlu. Oradan bir pay daha eklenebilir. Tabi buradaki tek şart 120 bin üzerinde tekrar stop olmak gerekiyor. Bulunduğumuz yer itibariyle arkadaşlar artık 80 binlerde 90 binlerde değiliz. Endeks 120 binlere, yani eski zirvesine geldi. Benim şahsi fikrim endeks için bu şekilde arkadaşlar.
Yani eğer endeks 120 bin üzerinde kapanışlar yapmaya başlarsa yani biraz üstten olabilir ancak en azından biraz daha risk anlamında yani minimum bir risk olmuş olur bence yani 120 bin üzerindeki kapanışlarda. Şu şekilde gösteriyorum. 120 bin. Biz en yüksek kaçı görmüştük? 120.200. Yani biz bunu 120.000 olarak alabiliriz. 200 puanın çok bir önemi yok. Eğer 120.000 üzerinde kapanışlar görürseniz akıma bir miktar dediğim gibi yani bir kademe diyeyim, bir pay diyeyim, akıma eşlik etmek adına değerlendirilebilir. Peki stop olmayanlar için de 114.000 halen 114.000 altındaki günlük kapanışlar halen net stop rakamı bana göre, benim analizime göre. Gram altına bakalım arkadaşlar. Gram altın şu anda 397 500, 397 600 çalışıyor. Önceki zirve olan 395-396 seviyesinin bir miktar üstündeyiz şu anda. Çok fazla olmasa da sanırım 2 TL civarı. En yüksek Investing verisine göre 396 300 gözükmüş. 396 300 üzerindeyiz. Aşağı yukarı 1 TL üzerindeyiz. Eğer 396 üzerinde kalmayı başarabilirsek arkadaşlar yukarı doğru hareketler devam edecektir. Yani 396 üzerinde hareketler yapmaya devam ederse yukarı doğru işte 400 küsür rakamlara devam edeceğini düşünüyorum. Ancak tabii ki önümüzdeki süreçte 396, yani 396 çok önemli arkadaşlar. 396 rakamını takip edebilirsiniz. 396 rakamının altında kapanışlar gelmeye başlarsa, yani şu grafik şöyle eğilmeye başlarsa arkadaşlar muhtemelen duracağı yer şu seviyeler olur. Yani eski dip olan 365 civarında tekrar görme ihtimali doğar o zaman. O vakitte ne yapmak lazım? Buralardan hani yüksekten maliyetlenenler buralardan maliyet düşürme gibi bir strateji belirleyebilirler. Gram altındaki durum da bu şekilde arkadaşlar. Yani <clears throat> 396 rakamını takip edin. 396 rakamının üstündeki hareketler tabii ki 400 ve üstündeki rakamları bize verecektir.
396 üzerinde şu anda sanırım 4 gündür kapanış yapmaya çalışıyor. Ama yukarıda gidemiyor. Yani şöyle de bir görüntü yok. Yani 396 üzerinde tamam kapanış yapıyor ama hani şöyle de bir hareket yapamıyor. 4 gündür aynı seviyede takılıyoruz şu anda. 396'nın önemi bu yüzden çok önemli. 396 altında kapanış yapılırsa, yapmaya başlarsa ve grafik şöyle bir hal alırsa arkadaşlar, demin de söylediğim gibi, o zaman şu bölgelerden ortalama, yani yüksekten alanlar için ortalama yapılabilir. 396 üzerinde kapanışlar devam ettiği sürece de herhangi bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum gram altın olarak. Şunu da sileyim. Dolarla ilgili arkadaşlar zaten söyleyecek çok fazla bir şey yok. Yani daha önceki analizlerimi zaten biliyorsunuz. Yani ben en azından şurada, yani bu düşüşü tamam düştük. Burada bir zigzag yaptı. Yani bizim beklediğimiz şekilde 7.20'lerdeki yaptığım analizi biliyorsunuz. Burada da bu zigzagların devam edeceğini bekledik ama yani ilginç bir şekilde aşağı yukarı bir aydır yatay gidiyoruz. Hiçbir zigzag da yapmıyor, oynama da yapmıyor. Yani şöyle bir grafik, herhalde doların tarihinde ben pek hatırlamıyorum bu kadar uzun süre. Ama benim vade anlayışımı daha önceki videolarda izlemeyenler varsa izlesinler. Benim vade anlayışımın içerisinde yer alıyor bu alan. Yani bu alanda bir süre daha devam edebiliriz. Bunun en fazla biliyorsunuz 2 ay civarında olacağını söylemiştim. Lütfen izlemeyenler, detaylar orada var. Tekrar detaylara girmeyeceğim. 2 ay olur, 2,5 ay olur, 1,5 ay olur. Yani kabaca 2 ay civarında bir vade dolduracağımızı söylemiştik buralarda. Yani 10 kuruş aşağı, 10 kuruş yukarı, 5 kuruş aşağı, 5 kuruş yukarı gibi bir dalgalanma olacağını söylemiştik. O bile olmadı yani neredeyse. Şuralarda evet oldu ama ondan sonra yataya sardı yani hepinizin de bildiği gibi. Ama ben görüşümün halen arkasındayım. Şurada aşağı yukarı bir ay geçti. Yani şu yatay hareketler aşağı yukarı Haziran'ın başıydı çünkü Haziran'ın 10'u civarındaydı. Şu anda Temmuz'un 13'ü. Bundan sonra da arkadaşlar muhtemelen bir ay civarında bir vaktimiz kaldı. Yani şurası. Yani Ağustos civarı, Ağustos sonu, Ağustos 20'si, Ağustos 15'i, Ağustos'un sonu, Eylül'ün başı gibi ben hareketlenme bekliyorum dolarda şahsen. Daha önce bunu videolarda da belirttim, Twitter'da yazmıştım. Yani ben Yaklaşık 1-2 ay önceki videolarımda da söylemiştim. Ben bir trend beklemiyorum. Yani şu anda dolarda bir trend beklemiyorum. Ama en son videomda artık ufak ufak değerlendirilebilir diye belirtmiştim. Yani çok ufak. Şu anda hala o görüşümü koruyorum. Ufak ufak borcu olanlar borçlarını, yani şöyle söyleyeyim, ufaktan kastınız ne derseniz mesela atıyorum 100 TL'lik dolar alacak bir adamın yani şu anda 10 TL, 15 TL, 20 TL böyle ufak da ufak, anlatabildim mi? Yani bir ay Temmuz'da 10 TL sallıyorum, 15 TL ya da 20 TL her neyse. Haziran'da da bir 15-20 TL gibi. Ağustos'ta da belki bir 5-10 TL ufak ufak toplamaya başlayabilir durumu olabilir. Yani eğer borcu olan arkadaşlarımız varsa borçlarını kapamak için dolar alabilirler diye düşünüyorum. Tabii bu benim şahsi fikrim arkadaşlar. Yani asla bir yatırım tavsiyesi değil. Ama şu anda dolarda analiz yapılacak çok fazla bir şey yok. Zaten bizim beklediğimiz kalıp da bu şekildeydi. Yani vade olarak bu şekildeydi. Ve en az ben 2 ay dedim ortalaması, tekrar söylüyorum. Lütfen önceki videoları izleyin. Kabaca 2 ay civarında bir trend başlatmayacağını düşündüğümü defalarca söyledim. Zaten gördüğünüz gibi yani tepeden sonra yani bu 7.27'yi gördükten sonra aşağı yukarı bugün 7 ay, yani 7 ayı da biraz geçmiş, 2 ay, 2 ayı da biraz geçmiş, 7. aya geldik. Ben bir iki ay daha bu şekilde yani yatay olabilir tabii, şu anda bunu söylemek çok zor ama çok fazla bir trend başlayacağını halen düşünmüyorum. Önümüzdeki süreçte işte 1-1,5 ay içinde artık vadesini dolduracağını, çünkü bizim buradaki vademiz bildiğiniz gibi kabaca 2 ay civarındaydı. Yani şuradaki alandan bahsediyorum. Bu zaten bir ayı doldu. Bir ay daha beklersek biz buna aşağı yukarı Temmuz'un 15'i olacak. Ağustos'un 15'i olacak. Ya oradan sonra artık bir trend başlatabileceğini düşünüyorum. Kendi şahsi fikrim. Asla yatırım tavsiyesi değil. Dolarda şu an için konuşacak bir şey yok. Beklediğimiz gibi devam ediyor. Beklediğimiz kalıpta, beklediğimiz vadede devam ediyor. Herhangi ben o yüzden devamlı sık sık yani video çekme gereği duymuyorum. Çünkü biz zaten baştan söylemişiz yani olacakları. Şimdi bakıyorum yani YouTube'da bazı arkadaşlar 2 günde bir falan dolar grafiği atacak, şey yapıyor, analizi yapıyor. Ben kimsenin de vaktini almak istemiyorum. O yüzden çok sık dolar grafiği analiz yapmıyorum. Çünkü analiz edilecek bir şey yok yani. 2 günde bir video çekip dolar yükselecek, dolar yükselecek, dolar yükselecek demenin bir anlamı yok. Elbette bir gün yükselecek yani bunu Devamlı çekmenin de bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Vakit kaybından başka bir şey. Sizler için bir vakit kaybı değil. Yani ben şimdi çok video izlemesi alacağım diye yani sizlerin değerli vaktini çalmayı düşünmüyorum. Çünkü söyleyecek hiçbir şey yok. Yani siz de görüyorsunuz. Şimdi bu grafikte neyin analizini yapıyorlar ben anlamış değilim. Ben takip ediyorum YouTube'da arkadaşları. Yani kimseyi de eleştirmek açısından söylemiyorum ama yani yatayda duran bir piyasada iki günde bir video, yani çok video izleyeceğim diye, izleteceğim diye yarın yükselecek, öbür gün yükselecek, haftaya yükselecek. Şimdi bir önceki videoda bile yükselecek demiş. Aradan bir ay geçmiş. Yani öyle değil işte bu işler. Yani her gün sen video çekip yükselecek yükselecek dersen zaten bir gün bu sallıyorum yarın buradan yükselmeye başladığı zaman ben demiştim deme olayı bana biraz saçma geliyor. Yani o zaman her gün yükselecek dersen mutlaka bir gün yükselir yani. Onda bir sıkıntı yok. Öyle de analiz olmaz bence yani. Öyle bir analiz yapmayı ben uygun bulmuyorum. Ben de her gün video çekip şey diyebilirim yani, dolar yükselecek arkadaşlar. Dolar yükselecek arkadaşlar. Neyse yani dolardaki durum bu. Dediğim gibi beklediğimiz vadede devam ediyor. Belki 1,5 ay, belki işte sallıyorum 40 gün böyle bir vakti kaldığına inanıyorum. Zaten yani bu analizi de şimdi yapmıyorum arkadaşlar. Mayıs ayında da ben bunu söyledim. Yani buradan bir sert düşüş olacağını Mayıs ayındaki analizlerimi hatırlayın. İlk defa izleyenler de izlesinler. 7.20'lerdeki analizlerimizi. Düşüş olacağını, buradan böyle bir zigzag hareketler yapacağını ve buradaki süre, yani şu zigzag hareketlerin yapacağı süreyi Ağustos sonu, yani en azından bir 2 ay, 2,5 ay gibi bir hesaplama yapmıştık. Şu zigzaglar bittikten sonra ve nitekim de öyle oldu. Yani kısaca söyleyeceğim, dolar için hala vakit var. Ama dediğim gibi hani borcu olanlar ufak ufak borçlarını ödemeye başlayabilir diye düşünüyorum. Bunun ne kadar daha yatay devam edeceğini kimse bilemez. Ama bir müddet sonra yukarı hareket başlayacaktır. Ama bu Ağustos sonu olur, ama Ağustos ortası olur, ama Eylül'ün başı olur. Yani tam bunu kestirmek zor. Ama söylediğim gibi benim düşüncemin, yapımın, yani 2 ay önceki söylediğim, yaptığım analizin aynısı oluyor şu anda. O yüzden ben şaşkın pek değilim yani. Sadece şuradaki yataylık tuhaf bir durum. Yani bu çok alışagelmiş bir durum değil. Ama vade olarak bakarsanız ben zaten trend başlatmayacağını söyledim. 2 ay önceki videolarımda da söyledim. Ya durum bundan ibaret arkadaşlar. Şimdilik endeksi söyledik. Gram altını söyledik. Kısa bir değerlendirme yaptık.
Endeks için tekrar belirttim arkadaşlar. Dikkat edilmesi gereken yerlerdeyiz. Stop olmayanlar 114.000 altında kapanışlarda stop olması lazım. Teknik analiz ve benim görüşlerim ışığında böyle. Stop olanlar ise 120 binden bir miktar akıma eşlik edebilir. Ama tek şartla 120 bin altında stop olmak şartıyla. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Şu şöyle gitti diyelim 124 bine. Buradan sen de eşlik ettin 120 bin, 120 binlerden 120, hadi burada 3-4 bin puan var. Veya işte atıyorum 130 bine gitti, neyse. Buraya kadar eşlik ettin, tamam, ama bu tekrar aşağıya eğilmeye başlarsa, yani şöyle bir yapı olursa sen artık 120 binde tekrar stop kullanmak zorundasın. Burada çok büyük bir kaybın olmaz. Zaten 120 bin üzerinde sallıyorum 121'de, 122'de, 103, 123'te fark etmez. 3000 puanda oyuna dahil olduysan buradaki stopunda 3000 puan <clears throat> zarar etmiş olursun. En kötüden bahsediyorum tabii ki. Yani 123 binde aldıysan 123'te de stop olabilirsin. O senin bileceğin bir şey. Ama teknik anlamda bakarsak 120 bin altında kapanışlar tekrar stop gerektirir. Buradaki kaybımız çok büyük bir kayıp değildir. 2000 puan, 3000 puan, %1'ler, %2'ler, %3'ler yapar. Yani ama şöyle sert bir kırılıma gelirseniz bu %50 demek arkadaşlar. Bu da portföyün yarısının kaybedilmesi demek. Kısaca böyle arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hayırlı akşamlar diliyorum.